Arkadaşlar. <coughs> Selamun aleyküm. Dur tekrar yapayım. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Mayada Flex Efe Kubasbız. Bugün Patrick Bateman kostümüyle oyundayız. Karakter seçin. Beyler araba seçin. Araba seçin. Kerem. Ya araba seçin.
Tamam kazandım.
Orada menüler var o. Ya me tü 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 tü.
Oğlum çocuk mu hepsi lan bu?
Adam yarış açmış beyler ya. Ben turbo başlıyorum yine.
Araba
Başlarım ben. Ben turbo başladım beyler, hadi bay bay.
Al turbo.
Ya kanka Efe.
Ya me tü tü tü. Oha, Paul Walker. Beyler adamlar AFK değilmiş ha.
Ya kanka Efe gitmiş custom aracını almış birinci oluyor ya.
Kanka ben bu arabayı modifiye yapmıştım. Eğer modifiye etseydiniz sizin de olurdu.
Ya geri zekalı boylu.
Ya git ya. Paramız mı var oğlum? Param mı var da modifiye edeceğim?
Ya ne yaptınız? <laughs> Kerem nasıl uçtu?
<chuckles> Ben
Ama ben düşmedim. Düşmedim. Yola attınız.
He iyi. Evet 31 çeken maymun musunuz? Giyomene de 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 de.
Aa 200 vurmadı lan. Adamsın.
Pis vuramadı çünkü.
Hayır vurmayı denemedi.
Harbi oğlum vuramadı bu arada. Bana denemedi de
Vurmayı denemedi.
Vuramadı kanka.
size sana denedi.
Yo.
Ya me tü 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 tü.
GTA kapalı değil mi?
Hı. Açık olsaydı şu an ölüyor olurdum.
Yo öldürüyor.
GTA kapalı değil mi ne kanka? GTA oynamıyor muyuz?
Lan oğlum savaşma modunun adı GTA.
He.
Beyler dümdüz geçeceğim. Bana dokunan ölür.
<laughs> Boylu tomatı ne yapıyor?
Ya dümdüz ben de dümdüz geçiyorum ya. Bilerek çarpıyorum kanka.
Q's left. Oxiot left the game.
200 left.
Kanka niye vuruyorsunuz ya?
Oxiot is back.
Arkadaşlar bir videomda da birisi çıkmasın ya.
Ya kanka mal mal vuruyor adam tabi çıkar.
Boylu Tomato dedi oyundan çıktı adam.
Kanka adama dokunmadı. Bir internete gitti kesin.
Ya mal mal vuruyorsun adam çıkar.
Kanka adama giyiyorum öyle de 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 de. Böyle böyle çekeler.
Ya kanka Efe önümde benim. Efe'yi bozun şunu öldürün ya.
Bozun şunu ne oğlum? Büyü müyüm ben?
Evet.
Hangi arabaya dönüştünüz lan?
Hayır. Ya kanka arayı açtı Efe.
Ya beyler ne oldu?
Ya ben. İnternete gitti senin. Ya Görkem.
Kanka Efe davet atsana.
Kanka şu an yarıştayım, nasıl atayım ben? Yarışıyorum.
Ya at kanka bir türlü ya.
Oyunu bırakıp atamam. Bir dakika bekle.
Ya kanka.
Lan LoL'deki kostümler Valo'daki gibi mi? Bir boka yaramıyor.
Yok.
Dipozo nigga.
Allah sana deyip bozo.
Hadi hadi kanka
Torrero X1.
Arabaya bak aga.
at at.
Osuran gibi arabası var.
At Efe hadi.
Abi sus. Oyunumu oynayayım, sana şey mi atayım ya?
Ya at. Ya dur bir yerde at kanka.
Dur bir yerde atar bir ya. Shadow'a birincilik salmayacağım diye ağlıyorsun.
Ya me ti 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 ti. Bir sus.
Atıyor mu Efe?
Lan ESC mi açılmıyor,
Niye susmuyorsun?
Adama davet at hadi.
açılmıyor.
Ya nasıl açılmıyor kanka? Boş yapma. At şu adamı davet.
5 saat boyunca yükleniyor, bekle atacağım. Sadık arkamdan geç, koruyacağım seni.
Ha.
Arkamdan geç dedim.
Efe cidden atıyor mu atmıyor mu?
Lan atacağım, bekle diyorum, atmayacağım şimdi göreceksin ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sadık dost oldu. Ama atsam bile sen six packs'e geçeceksin. Six packs.
Yo normal gidelim.
Çekil.
Görkem
Peki
Yandan geldim.
atsana Görkem.
Lan ben nasıl atayım ya? Ben de yarışmıyor muyum? Topi top.
Kanka atıver. Hadi.
Sadık atar mısın?
Ben nasıl atıldığını bilmiyorum aga.
Ben de bilmiyorum.
Bok bilmiyorum.
Yemin ederim bilmiyorum.
Öyle.
Bak vurma bana geçeyim ya. Vurma bana oy.
Domaldo'sun tamam Domaldo'sun.
Ben de boyladım.
Vurma bana geçeyim diyorum, adam domazos musun diyor ya.
Ya me ti ti.
Dakika 7'den
Adam penta yaptı.
Kanka oyunda gözükmüyorsun.
lenta.
Oyunda gözükmüyorsun. Atılmıyor.
Mamaf çekil. Mamaf çekil.
Dur kanka, araba kaldı. Kerem atılmıyor.
Ha.
Lan ne yaptın? Görkem!
Aha.
Çekil.
Aha.
Çekil çekil.
Yapma.
Görkem!
Çekil diyorum kanka, adam üstüme sürüyor.
İşte bu be.
Tamam beyler o zaman.
De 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 de
Görkem yavşağın
O zaman ben çıkıyorum
o.
tekisin oğlum sen.
beyler. Hadi görüşürüz.
Ezefe.
Ben çıkıyorum.
Ez mi?
Aa bir tane daha düşüreceğim şimdi Efe'yi.
Aptal Kerem'i kanka. Ya siktir git artık.
<laughs>
Allah Allah.
Abo.
Hadi görüşürüz beyler, ben çıkıyorum bay bay.
Ya siktir git, Allah Allah. Adam yüzünden bütün birinciliğim gitti.
Bana mı diyorsun?
Evet kanka sana diyorum.
Ya bana ne lan giderse gitsin abi.
Siktir git ama. Siktir git ama. Siktir git ama.
Baba SG.
Yemeğimi yiyebilirim hadi görüşürüz.
Böyle geç. Ben sonuncuyum.
Of of.
Uy oy.
Lan böyle bir rekabetle gidiyoruz işte ya.
Ya mama ben sana vurdum mu? Kanka mama bozdu. Mama bozdu aga.
Ölürsün inşallah. Çekil. Shadow. Mama geber mama. Oğlum bu araba bayağı iyiymiş. Lan oğlum niye konuşmuyorsunuz? Guillaume de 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 de.
Kanka annem Tesla'ya sürtmüş. Tesla böyle kapısında çiziği varmış.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Kanka ne anlatıyorsun? Şimdi 1 milyon dolar ödeyeceğiz ya. <laughs> Mama takla atıyor ya Allah'ın yine. Arabaya bak. Ah.
Boylet bana niye çarptın?
Lan yol öküz gibi arabasın.
Ya, Mama malı aptal.
Yolda bir tek sen varsın.
Kanka şuna bak şuna ya.
Ne aynen kanka en sağ çevirmişim, sen hala çarpıyorsun.
Aptal mama, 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 mama.
Aptal mama.
Ya. Aa mama ikinci olmuş lan.
Ronaldo geç. Ronaldo geç.
Salak.
Ananı.
Vun, vun, vun.
Guillaume dit dit.
Vun. Ne oldu lan manaf malı?
Kuduruş Osman.
Çarpılmadın mı?
Kuduruş Osman ya.
Aptal manaf seni.
Adam Kuduruş Osman.
F.
Sadık çağır. Sadık ben seni saldım.
Ya ben Boyle'ı da çarpacaktım seni Boyle'ı sandım.
Heh. Ben beyazdım.
Meğer ben AFK'yim.
Ya.
Açılır bunlar. Tilkili yapı rahatsız hasta.
<laughs> Bu nasıl bir araba?
Formülleri.
Herkes AFK kanka, 3 kişi maç mı atacağız?
Yamo ti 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 kanka yapacak bir şey yok.
Kanka bu elden sonra LoL geçecek. Ben Twitch oynayacağım ya.
Aga ben Valo geçmek istiyorum ya.
Arabaya bak oğlum. Dürümüş V2.
Oğlum bu elden sonra LOL geçecek kanka ya.
Aga valla geçecek valla valla.
LOL geç.
Ya
Ya da Kerem tekrar gelsin, bir tane daha girelim.
kafası amına hırsını sikeyim.
Ya da Yama tü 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 ona geçelim.
Beyler bir tank geliyor. Pustum ben buraya al. Kocaman araba falan da değilim. O iyi, ben Çağrı'yı düşüreceğim beyler. Giyomeni di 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 di.
Hem şele male fi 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 fi. Sesim gitti ya.
Üçüncüyüm beyler. Evet.
Futbol oynarken çok bağırdım.
Ben de. Başım ağrıyor kanka o yüzden.
Sadık yapma.
Hı.
Tamam mı? Bak gelen benim şu an. Şu an gelen benim.
Tamam.
Sağdan geçeceğim. Görkem'e vur bir tane. <laughs> Ne yapıyorsun, deli misin?
Tamam kanka bak zamanda öne geçirdim seni.
Eyvallah.
F basıp döneyim mi? Yok.
Dönme dönme.
Zaten öndeydik ya amına.
Daha öne geçti işte.
Kerem Salah yüzünden ben üçüncülüğe düştüm oğlum.
Ben
Aptal ya.
ne üçüncüsü oğlum, ben üçüncüyüm kanka.
Hayır, ben üçüncüydüm az önce. Şu an birinciyim.
Kerem ne yaptı oğlum?
Kanka bana oyuna çağırtmaya uğraşıyor. Bir de çıkayım mı ya diyor. Atıyor musun yoksa çıkayım mı diyor. Gerizekalı. Tehdit ediyor beni.
Değil mi lan çocuk? Sesten çıkmış. Guillaume de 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 de. Geç. Poli.
Bu olay bindi bindi.
Al sana nindiri nindi. Aptal.
Aga be. Oğlum niye öyle diyorsun lan çocuğa?
Bir de Guduruş Osman iki kere onun yüzünden öldüm oğlum. Mal ya. Komik sanıyor kendini. Of, sağda çağrıya ne yaptım gördün mü? Yamene TT yaptım. Böyle kalsın.
Ya bir
Oğlum harbiden zaman.
Aga left dedi ya.
Oksiyota döndü bu olay.
Oh my god.
Harbi. Hop yamene T T T T.
Oh. Ben feciyi kaçtım bu arada. Çok iyiydi. Aha Boylu Tomato birinci olmasın.
Yok oğlum, dönüştüğüne göre benim.
Bana tırla çarpacak, ben dohladım doh.
Bana yapma, bana yapma, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum. Git ona yap, ona yap, ona yap, ona
Ben geliyorum ben.
Sen mi geliyorsun?
yap.
Sen mi geliyorsun?
Oho! Düşmedi lan, şansa bak. Neyse GG.
Ev adım dönmem lazım.
Ay yamene T T T T T.
Oğlum niye daha ne düşürüyorsun? Daha ne düşürüyorsun oğlum? Al işte adam.
Daha seni huyunuzu yapacağım lan. Sadık yapacağın işe sok.
Ya. Aptal.
Aptalım.
<laughs>
Mal amına koyayım ya.
Malım evet, nereden bildin?
Hey Siri, Kerem Aktürkoğlu yara.
Harbi oğlum Kerem kudurmuş öyle bölünmüş.
Mal ki.
Kanka çok çabuk bitti lan.
Harbi oğlum bu kısaymış. Gel Kerem bitti.
Hemen bundan.
Beyler bitirebilecek miyim?
Hadi gel. Bye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Bitirirsin. Görkem insan bir bekler. Bitiremedi lan.
Yo.
3, 2, 1.
Ne güzel oldu.
Hayır.
Ne güzel oldu.
Ona da. Neyse oğlum. Efe birinci en azından.
Hasan abi kim kazandı?
Görkem değil.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanka 5 dakikalık bir şey yaptım.
Çağrı'yla Kerem şanssızlık oldu çıktı. Beyler görüşürüz deyin. Beyler salak. <laughs> Neyse hadi bay bay.
Evet.